Tunceli'de Akkoyunlular döneminden kalma taş mezarların üzerindeki kabartma figürler ölen kişilerle ilgili birçok bilgiyi günümüze kadar taşıyor. Mezarlarda ölen kişinin görevi, ait olduğu boy gibi bilgiler yer alıyor. İşte Tunceli'de, Tunceli'de bulunan o mezarlar.
Koç, at ve koyun biçimi mezar taşları. Günümüzdeki mezarlardan çok farklı. Geçmişten günümüze mesajlar taşıyan bu mezarlar adeta birer kimlik görevi görüyor.
Tarihi mezarların üzerinde kuş, yıldız gibi figürlerin yanında bıçak, kalkan, silah gibi figürler de yer alıyor. Bu figürler mezarda yatan kişinin cinsiyeti ve mesleği hakkında bize bilgi veriyor.
Tunceli'deki bu mezarların her birinde ayrı ayrı şekil ve kabartmalar yer alıyor. Ölen kişinin ne iş yaptığı, mensup olduğu medeniyet gibi birçok özellik yine bu taş mezarlarda saklı.
Mezarda yatanların kişilikleriyle ilgili e, figürler yer alıyor. Cinsiyetine ait, e, yaşamına dair izler taşıyor. Örneğin e, tabanca, tüfek veya kılıç orada yatan kişinin erkek olduğu ve e, genelde savaşçı veya o tarzda bir asker kişiliğe sahip olduğuna dair ipuçları veren izler. At ve koyun biçimli, koç biçimli mezar taşlarının üç yüz yıllık Akkoyunlu geleneğine dayandığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz.
Mezarların taşları ve üzerindeki kabartmalar geçmişten günümüze gelen tanıklar. Ancak bu önemli değerlere yeterince sahip çıkılmıyor.